Oyunu hızlandırarak iki gol bulduk. Daha fazla gol bulabilirdik. Ama e, hücumdan sonra tabii rakibin oyun tarzı da öyleydi. Kendi sahasında kalıp rakip defans arkasına ve açıkları kaçırarak gitmeye çalışıyordu. Böyle bir pozisyonda hem atanı hem kaçıranı, şey, koşanı kontrol edemedik. Hiç e, etkili pozisyon yokken yediğimiz bir gol oyun tempo hızında da etki yaptı ama e, ikinci yarı yine oyun kontrollüydü. altmıştan sonra, altmış, altmış beşten sonra yavaş yavaş düşmeler başladı. Hücumda da etkilimiz yoktu ama rakibin de etkisi yoktu. Normal giden bir oyunda. Daha sonra hem Kenan'ın sakatlığı, arkasından Okay'ın sakatlığı, bazı değişiklikler yapmak zorundaydık. Çünkü hem onlar duran topta hem yüksek toplarda gole gitmeyi düşünen bir takım. Özellikle kenardan gelen ortalarda kafaya çıkarak e, gol atmayı düşünen, aynı zamanda duran topları etkili kullanan bir takım. O anlamda da biz değişiklik yaptık. Oyun yine normal gidiyor. Yani bizim yine pozisyon verdiğimiz yok. Zaten oyun kurarak hücuma gelmedi. Kanatlardan kullanmayı da Kerem'le daha sonra Enes'le kapatmaya çalıştık. Ve çıktığımızda da etkili pozisyonlar bulduk. Yani gol bulabilirdik. Ama maalesef geriden dikine atılan topta yaptığımız faul ve arkasında yediğimiz gol son saniyelerde, son dakikada rakibe bir puanı aldırdı. Bize de iki puan kaybettirdi. Ama bu oynadığımız oyun tamamına bakarsak oyun üstünlüğü ve e, kazanılması gereken bir maçtı. O bakımdan üzgünüz. Çünkü bu maçta alacağımız üç puan rakiplerin de beraber kalması itibariyle çok büyük bir avantaj e, bize ortaya koyacaktı. Hem Letonya bir maçta, iki maçta böyle kaybederek üzüldük. Biraz düştük oyundan da, yani oyun temposu olarak. Çünkü önde biraz veya ikinci bölgede biraz daha baskı yapabilirdik. Biraz daha geride kaldık. Ve istemediğimiz iki puanı kaybetmiş olduk.
Soru var mı?
E tabii yani iki maçta dört puan değil, biz hiç puan kayıp yapmadan çıkmamız gerekiyordu. Letonya maçı ayrı bir maçtı. E, son bölümde orada da düşmüştük oyundan. Ama orada da yine duran yüksek toplardan rakip etkili oldu. Yani oyun kurarak bize üstünlük sağlamadı. Zaten yani kimin girdiğinden kimin. Orada da e, kafaya çıkıp birisi, ikisi de seken topta, reboundda aldıkları topla attıkları gol. Burada da e, faul yaptığımız pozisyonda yani rakibin oyun olarak işte kanattan, ortadan ki kanattan gelmesini bekliyorduk. Onu kontrol etmeye çalıştık. Oyun kurarak, pas yaparak gelmedi. Geriden uzun atarak attığı topta bizim faul yapmamız itibariyle oldu. Yani oyunun bize korkutucu tarafı işte şurası geliyor, şurada bir zaaf var yok ama bizim oyun pas yaparak soğutma anlayışımız yoktu ama bu gelişlerde de çıktığımızda çok net pozisyonlarımız vardı rakibe göre. Onun için iki maçta da iki farktan sonra bu şekilde kaybetmenin adını koymak mümkün değil. Çünkü e, özellikle bu maç e, farklı bitmesi gereken maçtı. Yani oyuncular bütün olumsuzluğa rağmen onu yenerek iyi oynadılar. E, güzel goller oldu. Daha fazla olması gerekiyordu. Ve zaman zaman bazı e, pozisyonlarda daha iyi paslarla daha da etkili olabilirdik. Ama e, iki üç tane oyuncumuzun, yani özellikle rakibin uzun boylu oyuncularının avantaj olduğu dönemde de iki tane uzun oyuncumuzun oyundan çıkması bize biraz daha defansta e, Mert'in de adam kaçırır düşüncesi içerisinde olduğumuz için üçlüye biraz daha döndük. Orada diğer e, iki, iki santrforlu da döndükleri için dokuz numaranı aldılar oyuna. O zaman hem iki, iki e, santrforu kontrol edip hem orta sahada Hakan'la e, Orkun'la öne atacağımız toplarla ki zaman zaman bu çıkışta da pozisyon bulduk. Ama atamadık. Döndü. İşte yediğimiz gol, sizin de gördüğünüz gibi yediğimiz gol ve arkasından maalesef <laughs> giden iki puan yani. Yani istifa ile ilgili seyirci olumlu olumsuz tezahürat yapalım. Niye bağırdı diye benim bir şey söylemem doğru değil. Yani kazanırsan alkışlar, kaybedersen olumsuzluk bakabilir. Biz işimizi nasıl yaptığımızı düşündüğümüzde elimizden gelen gayreti gösterdiğimizi ve bunu sahaya yansıttığımızı düşünüyorum. Ama karşılığını alamamanın verdiği bir kızgınlık, üzüntü içerisinde taraftar da en az bizim kadar üzülüyor. Ama birini suçlayarak çözüm bulmayı doğru bulmuyorum. Az evvel sizin de söylediğiniz gibi orada bizim kalecilerimizin üç tanesinde iyi olduğunu düşünüyorum. Mert oynamadığı için büyük bir e, Mert oynamadığı için bir e, sıkıntısı var tabii, yani uzun süredir transfer sebebiyle. E, Uğurcan da Avrupa Şampiyonası'nda geçirdi. Çok olumsuz değil ama onun bir verdiği bir sıkıntı vardı. Altay'da daha iyi bir görüntü veriyor, daha güvenliydi. O yüzden bugün onunla başladım. Ama gol, kaleci hatalı da ya şu da be, onun benim e, burada size açıklama yapmak durumunda değilim. Yani orada her yediğimiz pozisyonda her oyuncuyu böyle olumsuz suçlarsak o doğru olmaz. O sizin kendi yaptığınız iş olabilir ama bizimki değil.
Siz soru ne?
E, oluyor açıkçası.
Anlamadım. Ne, ne istiyorsunuz?
Yani meslektaşlarınızın serzenişleri hakkında neler
Tamam.
Ben bir şey diyemem.
söyleyeceksiniz?
Onlar kolay var, federasyon başkanı te, Riva'da telefonu var, açar konuşur, fikirlerini söylerler. Ben de fikrini söylüyorum. Herkes fikrini. Siz de yazıyorsunuz. Herkes fikrini söylüyor. Türkiye'de vatandaş da fikrini söylüyor ama kararlar alınıyor. Yani demokrasi var, özgürlük var, düşünceler söylenir. Ama benim söylediğim şey yok. Ben ilk başta söyledim zaten. Ondan sonra ben diğer konularla ilgili, yani işte yabancı yerli. Bana göre Türk futbolunun şu andaki sorunu tek yabancı yerli değil yani. Başka konular, tartışacak bir konu. Hele bugün günümüzün konusu değil. Benim konum değil. Ben uzun zamandır zaten bunu konuşmuyorum. Nereden çıkardınız bilmiyorum. Ben hiçbir fikir beyan etmiyorum daha artık. Edeceğimi ettim yani, ben daha ilk geldiğim zaman ettim ama ondan sonra çıkan kararlar öyle. Yani bugün liglerde küme düşmeler, işte kulüplerin yapısı, ekonomisi, onlara kararını ben vermiyorum ki.
Peki bu kararlar alınırken meslektaşlarınız, e, yani teknik direktör hiç sorulup sorulmaması konusunda ne söyleyeceksiniz?
Teşekkürler.
Ben bir şey söyleyemem ki. Ben ne ikisi onu, onlara sorun. Federasyon başkanı orada, yönetim kurulu orada, gazetecisi yazmaz, söylemiş fikrini söylemişler arkadaşlar zaten. Söylemeseler yazmazsınız, söylemezdi. Bak siz söylüyorsunuz yani. Demek ki söylenmiş yani, duyulmuş yani. Sorun yok orada.
Evet, son soruyu alalım.
Teşekkürler.
Az evvel söyledim ya, Okay sakatlandı.
E, dolayısıyla bir değişiklik yaptık. Hem Kaan'ı orta sahaya sürebildik ama rakip iki santrfor oynadığı zaman e, üçlüye döndük. Bir de e, Mert'in arkasına adam kaçırırken Alparslan'ı kapatmak için o tarafa koyduk. Orada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Oyun dizilişi olarak değişiklik olarak çok büyük sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Zaten verdiğimiz pozisyonda, yani yediğimiz golün pozisyonu ya pozisyon sayıyorsanız ona diyecek bir şeyimiz yok.
Güler, var mı soru? Tabii.
Hocam, e, Burak Yılmaz'ı sahada gördüğümüzde arka adalesini tutuyordu. Ciddi bir durum var mı? Maçlara e, herhangi bir etkisi olur mu bunun?
Ya şu anda e, öyle bir büyük bir sıkıntı olarak bana yansımadı. Onu bakarız, değerlendiririz. Doktor zaten bakacaktır. Onun dışında bir şey yok. Başka?
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.